Burçmanya'nın sevgili, çok değerli takipçileri, hepinize merhabalar. Takvimim bugün on bir Ekim iki bin yirmi üç Çarşambayı, saatim de şu an on altı kırk dokuzu gösteriyor. Ve bu videomda sizlere on iki Ekim iki bin yirmi üç Perşembe günü neler yaşayacağınızı detaylı olarak anlatmaya çalışacağım. on iki burcu anlatmadan önce de her zaman yapmış olduğum gibi, daha doğrusu son zamanlarda sıklıkla yapıyorum artık bunu. Bugün gökyüzünde hangi gelişmeler yaşanacak ve yaşanacak olan bu gelişmeler bizleri nasıl etkileyecek, bunlardan bahsedeceğim. Ee, ve ilk olarak Akrep Burcu'na geçen Mars'tan söz etmek istiyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz Mars savaş gezegeni ve son zamanlarda çok da sık savaş haberleri alıyoruz maalesef. Etrafımız savaşlarla çevrili diyebiliriz. Bunun olacağını da zaten daha önceki videolarımda sizlere belirtmiştim. Şimdi yine aynı Mars Akrep Burcu'na geçiyor. Ee, bununla birlikte güneş tutulmasına emin adımlarla yaklaşıyoruz. Onunla ilgili zaten farklı bir video. Ee, böyle burç yorumlarının öncesinde değil de tamamen güneş tutulmasının etkilerinden bahsedeceğimiz bir video zaten hazırlayacağım. Bunlar için yapacağım bundan sonraki paylaşımlar hakkında bildirim almak için kanalıma abone olmanız yeterli. Sonrasında da ayarlardan bildirimleri aktif hale getirmeniz gerekiyor. Şimdi Mars Akrep Burcu'na geçtiğinde ne olacak? Sonbahar biliyorsunuz artık e, havalar soğumaya başladı, ortam da soğumaya başladı e, ve Mars'ın Akrep'e girmesiyle birlikte ortam daha da kötü bir hal alacak diyebilirim. Hani felaket tellalı gibi düşünmeyin. Ama ve lakin gökyüzünün söylemiş olduğu bu. Ama savaşlardan bahsetmiyorum. Önümüzdeki altı ay boyunca nasıl bir e, durum söz konusu olabilir? Tutku her şeyin öncesinde söz konusu olabilir. Gizem söz konusu olabilir. Arzuların en güçlüsünü ararken yavaş yavaş kendinizi yanacakmış gibi hissedebilirsiniz. Bu olabilir. Yani e, yoğun bir şekilde hissedeceğiniz bir döneme doğru giriyorsunuz. İçinizdeki duyguları tabii ki <laughs> sadece sizler değil, ben de aynı şeyleri yaşıyorum arkadaşlar. E, astroloji hepimizi etkiliyor. Yani on iki burç için konuşmuyorum. Bu, bu yorumları on iki burç için yapmıyorum şu anda. Bununla birlikte Lilith Satürn karşıtlığı söz konusu olacak. Lilith'in kara ay olduğundan daha önce bahsetmiştim sizlere. Ee, tehlikeli ve karmik etkileşimlerden biri olacak Satürn Lilith karşıtlığı. Karşıt açılar, e, sekstil açılar, kavuşumlar genellikle zaten tehlikeli oluyorlar.
Üçgenler ve kareler bu anlamda daha iyiler. Acımasızlık ortaya çıkartabilir. Özellikle e, fiziksel birliktelik diyeyim ben. E, bedensel birliktelik diyeyim. Siz anlayın benim söyleyemediğimi. E, karanlık ve güçlü bir etki yaratabilir bununla ilgili. Saplantılar ciddi boyutlara varabilir. Dolayısıyla biraz böyle e, sapkınlıklara karşı falan da dikkatli olmamız gereken bir dönemdeyiz ki daha önce de uyarmıştım ben sizi. Ekim ayı sonuna kadar erkek çocuklarınıza özellikle dikkat edin diye uyarmıştım. Dolayısıyla dikkat etmelisiniz. Karmanın çok ağır etkili olacağı bir dönem geçireceğiz. Satürn Lilith karşıt açısıyla birlikte Satürn'ün sertliğini taşıyacak aynı zamanda. Son derece zorlayıcı bir yön. Yön. E, kişiler birbirlerinden kopamayabilirler bununla birlikte. Mesela iki tane aşık birbirinden kopamayabilir. Çok seviyordur sevgilisini. Ee, sevgilisi ondan ayrılmak istiyordur mesela, ayrılamayabilir. Aynı durum evli çiftler için de geçerli. Böyle bir durum söz konusu olabilir. Satürn Lilith karşıtlığıyla birlikte. Ee, güçlü karmalardan bahsetmiştim. Güçlü karmalar oluşturmak için ne yapmanız gerekiyor? Karmanın çok etkili olduğunu söyledim. Ne ekerseniz onu biçersiniz. Dolayısıyla güzel şeyler yaparsanız size güzel dönüşleri olacaktır. Mesela erkek çocuklar dedim ya, erkek çocuklara yardım edebilirsiniz. Diyelim ki sizin erkek çocuğunuz var. Gidin başka bir erkek çocuğuna, ihtiyacı olan bir erkek çocuğuna yardımcı olun ki sizin erkek çocuğunuz da sizin karmanıza girerek güzel şeyler yaşasın gibi bir durum söz konusu olabilir. Bununla birlikte kendinizi her türlü sapkınlıktan korunmanız gereken bir döneme girdiğinizi de tekrar tekrar belirtmek, altını çizmek istiyorum. Peki on iki burç neler yaşayacak? on iki Ekim <laughs> güzel oldu değil mi? on iki burç on iki Ekim'de neler yaşayacak? Günlük burç yorumlarınızdan bahsetmeye başlayacağım. İlk olarak da Koç burcuyla başlayacağım. Sevgili Koç burçları, on iki Ekim iki bin yirmi üç Perşembe günlük burç yorumlarınıza göre tahmin edilemez doğanızın evlilik ilişkinizi bozmamasına izin vermelisiniz. Dikkat edin. Hani ne yapacağınızın tahmin edilemeyeceği bir dönemde olabilirsiniz ve bu durum evliliğinize zarar verebilir. Dikkatli olmalısınız. Bundan kaçındığınızdan emin olun. Aksi takdirde daha sonra pişman olabilirsiniz. Eşiniz gider ya da işte, e, farklı bir durum söz konusu olur. Ah vah ben ne yaptım diyebilirsiniz. Böyle bir durum yaşamamak adına dikkatli olmanızı öneriyorum size.
İşinizi yakınlarınız ya da akrabalarınızla birlikte yürütüyorsanız eğer, bugün çok dikkatli olmanız gereken bir gün. Aksi halde maddi kayıplar yaşayabilirsiniz. Dost kazığı diye bir tabir vardır sevgili koçlar. Siz çok güvenirsiniz. O benim akrabam, e, o benim yakınım ama o sizi sırtınızdan vurabilir. Dolayısıyla dikkatli olmalısınız. Bir aile buluşmasında sahnenin merkezinde olduğunuzu göreceksiniz ki zaten siz lider karakterli olduğunuz için bu durum hoşunuza gidecektir. Ee, kız ya da erkek arkadaşınız cinsiyetinize göre ailevi durumu nedeniyle bugün kızgın olabilir. Konuşarak onu sakinleştirmeye çalışan siz olmalısınız. <laughs> Sevgili olmak ya da arkadaş olmak, partner olmak kolay değil. İş bağlamında gününüz oldukça sakin görünüyor. Bugün güzel. Ee, böylece insan başkalarıyla birlikte kendinize kaliteli zaman ayırabileceğiniz bir gün olacak. Eşiniz bugün ihtiyaçlarınızı karşılamayı reddedebilir ve bu da sonunda kendinizi hüsrana uğramış gibi hissetmenize neden olabilir sevgili koç burçları. Biraz sabır, biraz böyle evet insan e, eşinden ilgi bekler ama acaba siz ne yaptınız ki karşılığında böyle yapıyor falan gibi düşünmenizde de fayda var aslında. Sevgili boğa burçları, sizinle devam edeceğim. on iki Ekim iki bin yirmi üç Perşembe günlük burç yorumlarınıza göre yoğun bir güne rağmen sağlığınızın mükemmel olacağını söyleyebilirim ki sağlık önemli sevgili boğalar. Kardeşlerinizin yardımıyla bugün maddi çıkarlar elde edebileceksiniz. Kardeşlerinizden tavsiye alabilirsiniz de aynı zamanda verdikleri tavsiyeleri göz ardı etmeyin. Bilgiye olan susuzluğunuz yeni arkadaşlar edinmenize yardımcı olacaktır. Ee, zencefilli ve güllü çikolatanın kokusunu aldınız mı ya da tadına baktınız mı bilmiyorum ama sevgili boğalar, aşk hayatınız bugün böyle. Yani, e, nasıl olacak? Zencefil acı ama çok sağlıklı bir baharat. Bununla birlikte çikolata zaten e, bağımlılık yaratan bir tatlı. Dolayısıyla aşk hayatınızın acı tatlı karışık e, ama lezzetli ve bağımlılık yaratan bir halde olacağını söyleyebilirim size. Bununla birlikte sevgili boğalar, yeni girişimler size, sizin için çekici olacak ve iyi getiriler vaat edecektir. Yoğun temponuzdan kendinize zaman ayırabilir, eşinizle dışarı çıkabilirsiniz. Ancak bu süre zarfında ikiniz arasında küçük anlaşmazlıklar yaşanabilir. Eşinizle stresli bir ilişkiniz olacak ve olması gerekenden uzun sürecek ciddi bir geçimsizlik söz konusu olabilir. Dolayısıyla boğa burçları, ben sizin yerinizde olsam böyle bir durumun ortaya çıkmasına Daha en başından izin vermezdim. İkizler burcu on iki Ekim iki bin yirmi üç Perşembe günlük burç yorumlarınıza göre yağlı ve baharatlı beslenmekten kaçınmanızı öneriyorum size. Gün boyunca parasal işlemler sürekli olarak gerçekleşecek ve gün bitiminden sonra yeterince tasarruf edebileceğiniz bir gün olacaktır. Bir parti vermeyi planlıyorsanız en iyi arkadaşlarınızı davet edin. Sizi neşelendirecek bir sürü insan da orada olacak zaten. Aşk büyüsü bugün sizi bağlamaya hazır. Aşık olabilirsiniz ikizler. Sadece mutluluğu hissedin. Bu, e, bugün diğer ülkelerde profesyonel bağlantılar geliştirmek için mükemmel bir zaman olacak. Kişiliğiniz gereği daha fazla insanla tanışıp üzülebilirsiniz de. Onlar, yani, e, daha çok insanla karşılaşmak da üzülmenize neden olabilir. Tüm bu kaosun içinde kendinize vakit ayırmaya çalışacağınızı söyleyebilirim. Bu anlamda kendinize yeterince zaman ayıracağınız için bugün sizin için harika bir gün olacak. Ruh eşinizle birlikte olmanın nasıl bir his olduğunu öğreneceksiniz. Sevgili İkizler burcu, eşinizin de o olduğunu, olacağını söyleyebilirim. Yengeç burcu, on iki Ekim iki bin yirmi üç Perşembe günlük burç yorumlarınıza göre anne babanızı ihmal etmek gelecekteki beklentilerinizi gölgeleyebilir. İyi zamanlar asla çok uzun sürmeyecektir. Ee, yapacağınız şeyler ses dalgaları gibidir. Bunlar bir melodi ya da sarsıcı bir ses üretmek için geri tepiyor olabilirler. Dolayısıyla, e, yaptığınız şeylerin olumsuz olmamasına dikkat edin. Onlar tohumlardır yalnızca ve ektiğinizi bi-, e, biçersiniz çünkü. Paranızı partnerinizin kötü sağlığına harcayabilirsiniz. Ancak bu konuda endişelenmenize de gerek yok çünkü uzun süredir biriktirdiğiniz para işinize yarayacaktır. Cazibeniz ve kişiliğiniz birkaç yeni arkadaş edinmenize yardımcı olacaktır. Gözler asla yalan söylemez ve partnerinizin gözleri bugün size çok özel bir şey anlatacak. Partnerinizin gözlerinin içine bakın sevgili yengeçler. Bugün patronunuzun size karşı neden bu kadar kaba davrandığı gerçeğini öğreneceksiniz. Gerçekten iyi hissettirecek bunu öğrenmek. Ee, eğitiminiz veya işiniz nedeniyle evden uzakta yaşıyorsanız bugün boş zamanınızı aile üyelerinizle konuşarak değerlendirmenizi öneriyorum. Ee, sevgili yengeç burçları ve güzel bir gün diliyorum.
Aslanlar, sizinle devam ediyorum. on iki Ekim iki bin yirmi üç Perşembe günlük burç yorumlarınıza göre kendinizi gereksiz yere kınamak moralinizi bozabilir. Sevgili aslanlar, genellikle siz çevrenizdeki insanları eleştirmeye çok açıksınız. Kendinizi de böyle içten içe eleştirip kendi kendinize içinize atarak böyle psikolojinizi bozduğunuz zamanlar da olabiliyor maalesef ve dolayısıyla bugün de bu durum kendinizi kınamak moralinizi bozabilir. Herhangi birinin yardımıyla para kazanma yeteneğine sahip olabilirsiniz. İhtiyacınız olan tek şey kendinize inanmak sevgili aslanlar. Bekleyen ev işleri zamanınızın bir kısmını alacaktır. Partneriniz hakkında iyi düşünüyor ve bu yüzden zaman zaman, e, size kızıyor. E, şöyle söyleyeyim sevgili aslan burçları, partneriniz patronunuza kızıyor. Diyor ki ya sen daha çok maaş almalısın, az maaş alıyorsun, sen buna izin veriyorsun diyor. Aslında sizin iyiliğiniz için konuşuyor ama siz size kızdığını düşünüyorsunuz. Böyle bir durumla karşılaşabilirsiniz. Cevap vermek yerine sözlerini ve neden bunları söylediklerini anlamak daha iyi olacaktır. Çünkü iyiliğiniz için konuşuyor olacak. Yaratıcılığınızın zirvede olacağı harika günlerden biri olacak bugün. Çoğu zaman telefonda, internette gezinmeye başladığınızda zamanın nasıl geçtiğini fark etmezsiniz. Ancak sonradan yaptıklarınızdan pişman olursunuz. Zamanınızı boşa harcadığınızı düşünebilirsiniz. Evlilik hayatınızda konfor eksikliğinden dolayı boğulmuş hissedebilirsiniz kendinizi. İhtiyacınız olan tek şey iyi bir konuşma yapmak olacaktır. Sevgili aslan burçları. Başak Burcu sıra sizde, sizinle devam ediyorum. on iki Ekim iki bin yirmi üç Perşembe günlük burç yorumlarınıza göre bugün umudun sihirli büyüsü altındasınız sevgili Başaklar. Finansal durum spekülasyon veya beklenmedik kazançlar yoluyla iyileşecektir. Kutlama havasında olacaksınız ve aile üyelerine ve arkadaşlarınıza para harcamaktan keyif alacağınız bir gündesiniz. Sevgili, e, sevgiliniz gecenizde, bir dakika. Şimdi gece sevgilinizle geçirdiğiniz zamanlarda çok küçük konularda bile gerginleşebilirsiniz. Uzun zamandır beklediğiniz şöhret ve tanınmayı elde edeceğiniz yaratıcı alanlardaki, e, eğer yaratıcı alanlarda çalışıyorsanız başarılı bir gün geçireceksiniz. Gereksiz işler nedeniyle bugün boş zamanınız boşa gidecek. Yani boş zamanınız olacak ama gereksiz işlerle onu harcayacaksınız. Eşiniz bugün itibarınızı biraz olumsuz etkileyebilir sevgili Başak Burçları.
Terazi burçları sizinle devam ediyorum. Doğum gününüz kutlu olsun. Güneş terazide. Ve e, bugünler terazi burçlarının doğum günü. İyi ki doğmuşlar, iyi ki varlar. on iki Ekim iki bin yirmi üç Perşembe günlük burç yorumlarınıza göre açık hava etkinlikleri size fayda sağlayacaktır sevgili teraziler. Kale yaşam tarzını sevmek ve her zaman güvenliğe önem vermek yalnızca fiziksel ve zihinsel gelişiminize engel olacaktır. Yani kendinizi bir yere kapatmak, kendinizi bir alanda sıkışmış, sıkıştırmak, e, güvenliğe önem vermek. Hani bu sayede sadece güvende olduğunuzu düşünmek aslında sizin fiziksel ve zihinsel gelişiminize engel olacaktır. Aynı zamanda sizi gergin bir insan haline de getirir bu davranışınız. E, o küçük alanınızdan çıkmalısınız. Antikalara ve mücevherlere yatırım kazanç ve refah sağlayacaktır. E, yerine getirebileceğinizden daha fazlasını vaat etme eğiliminde olacağınız bir dönemdesiniz. Sadece konuşan ve hiçbir sonuç vermeyen insanları unutun sevgili teraziler. Aşk sevdiğinizle hissedeceğiniz ve paylaşacağınız bir duygudur. Eğer işinize odaklanırsanız e, çıktılarınızı ikiye katlayabilirsiniz. İlginç bir dergi veya roman okuyarak güzel bir gün geçirebilirsiniz. Eşiniz bugün cennetin yeryüzünde olduğunu anlamanızı sağlayacaktır sevgili terazi burçları. Akrepler. Mars sizin burcunuza geçiyor, sizi bayağı etkileyecek. Çok tutkulu olacaksınız. Aynı zamanda gizemli olacaksınız. Sanki hiç değilmişsiniz gibi. Dikkatli olun sevgili akrepler. Akreplere e, dikkat edin. Sevgili on bir burç bu arada. on iki Ekim iki bin yirmi üç Perşembe günlük burç yorumlarınıza göre boş zamanlarınızın keyfini e, çıkartabileceğiniz bir gündesiniz sevgili akrepler. Sizi cezbeden yatırım planı hakkında daha fazla bilgi edinmek için yüzeyin derinliklerine inmelisiniz. Herhangi bir taahhütte, taahhütte bulunmadan, söz vermeden önce uzmanlara danışmalısınız. Bu sizin tarafınızda fazla bir şey yapmadan başkalarının dikkatini çekmek için mükemmel bir gün. Demiştim size çünkü Mars sizin burcunuza geçiyor. Çok dikkat çekeceksiniz. Sevdiklerinizle birlikte küçük bir tatile çıktıysanız eğer unutulmaz bir dönem yaşayacaksınız. Çalışma ortamınız tamamen değişebilir bugün. Öğrenciyseniz eğer çalışmalarınızı yarına ertelemekten kaçınmanız ve boş zamanlarınızda ödevlerinizi tamamlamanız gerekiyor. E, bu sizin için faydalı olacaktır. Evliliğin tamamen fiziksel birliktelikten ibaret olduğunu size söyleyenler yalan söylüyorlar. Çünkü bugün gerçek aşkın ne olduğunu bileceksiniz sevgili akrepler.
Yay burcu on iki Ekim iki bin yirmi üç Perşembe günlük burç yorumlarınıza göre mutlu anları başkalarıyla paylaştıkça sağlığınız çiçek gibi açacak sevgili yaylar. Ancak dikkatli olun çünkü bunu ihmal etmek daha sonra sizi rahatsız edebilir. Yani mutluluğu paylaşmayı ihmal etmeyin sevgili yaylar. Bilinmeyen bir kişinin tavsiyesi üzerine paranızı bir yere yatırdıysanız bugün kazanç elde etme olasılığınız çok yüksek ama yine de e, bilmediğiniz insanları dinlemek her zaman iyi olmayabilir. Gençlerin dahil olduğu bir faaliyete katılmak için iyi bir zaman bugün. Partnerinizle yaşam mücadelenizi paylaşmak isteyebilirsiniz. Ancak bunun yerine kendi sorunlarınız, sorunlarını anlatmaya başlayacak partneriniz ve bu da sizi daha çok üzecektir. Profesyonel çabalara ayırmanız gereken yüksek enerjiniz var bugün. Ee, güzel fikirlerle dolu olacaksınız ve aktivite seçiminiz size beklentilerinizin çok ötesinde kazançlar getirecektir. Görüş farklılıkları bugün partnerinizle aranızda bir tartışma yaratabilir sevgili Yay burcu. Oğlak burcu on iki Ekim iki bin yirmi üç Perşembe günlük burç yorumları sizin için neler söylüyor diye baktığımda fiziksel sağlığınızı iyileştirmek için dengeli bir diyet uygulamanız gerektiğini söyleyebilirim. Bugün beklenmedik bir şekilde evinize davetsiz bir misafir gelebilir ve bu sayede paranızı bir sonraki ay almayı düşündüğünüz ev eşyalarına harcayabilirsiniz. Mesela önümüzdeki ay yatak almayı düşünüyordunuz ama evinize misafir geldi, onu bugün alabilirsiniz örneğin. Arkadaşlarınız ve aile üyeleriniz size cesaret verecektir. Sevgiliniz e, gece kuracağınız ilişki sırasında çok küçük konularda bile gerginleşebilir. İş yerinde eski işlerinizden herhangi biri takdirle karşılanabilir. Performansınıza baktığınızda terfi almanız muhtemeldir sevgili Oğlak burçları. İş adamıysanız işinizi büyütme konusunda deneyimli kişilerden faydalı tavsiyeler alabilirsiniz. Sosyal ve dini faaliyetler için mükemmel bir gün. Eşiniz mahallede duyduğu bir şeyi gündeme getirebilir. Mahalle baskısı <laughs> dedikleri gibi mahalle dedikodusu. Kova burcu, sizinle devam ediyorum. on iki Ekim iki bin yirmi üç Perşembe günlük burç yorumlarınıza göre sağlığınızı etkileyebileceği için başkalarını eleştirerek zamanınızı boşa harcamayın. Eşinizle birlikte mali konuları tartışabilir ve geleceğiniz için servetinizi planlayabilirsiniz. Aile geriliminin dikkatinizi dağıtmasına izin vermeyin. Kötü zamanlar size çok daha fazlasını verir. Kendinize acıyarak anı boşa harcamayın. Ancak hayat derslerini öğrenmeyi de ihmal etmeyin. Hatasız kul olmaz. Dolayısıyla hatalarınız için ah vah etmeyin ama yaptığınız hatalardan ders alın.
Ruh eşiniz bütün gün sizi düşünecek. Eğer işinize odaklanırsanız başarı ve tanınırlık sizin olacaktır. Bugün eşinizle güzel vakit geçireceksiniz ancak eski çözülmemiş bir sorun nedeniyle anlaşmazlıklar yaşayabilirsiniz sevgili Kova burcu. Dokunuşların, öpücüklerin, sarılmaların evlilik hayatında çok özel bir önemi vardır. Bugün bunu deneyimleyeceğinizi söyleyebilirim. Balık burcu. Sayfanız açılmıyor. Her zamanki gibi inat ediyor. Sevgili balıklar, on iki Ekim iki bin yirmi üç Perşembe günlük burç yorumlarınıza göre çok fazla seyahat sizi çılgına çevirecek diyebilirim. Yine yüksek enerjili bir gün ve beklenmedik kazanımlar öngörülmekte burcunuz için. Ailenize uygun zaman ayırmalısınız. Onlara önem verdiğinizi hissettirin. Onlarla kaliteli zamanınızı arttırın. Şikayet etme şansı vermeyin onlara. İş baskısı arttıkça zihinsel kargaşa ve türbülans ortaya çıkacaktır. Günün ilerleyen yarısına doğru rahatlamalısınız. Ortaklarınız sözlerini tutmazlarsa alınmayın. Sorunları çözmek için oturup konuşmalısınız. Hayırseverlik ve sosyal hizmet bugün sizi cezbedecek. Zamanınızı asil bir amaç için ayırırsanız çok büyük bir fark yaratabilirsiniz sevgili balıklar. Eşiniz bugün size bazı zararlar verebilir. Dolayısıyla biraz dikkatli olmalısınız. on iki burç için söyleyeceklerim on iki Ekim <laughs> iki bin yirmi üç adına bu kadardı arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, sonrasında ayarlardan bildirimleri aktif hale getirmeyi unutmayın. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.